Kimi gözle, kimi yüzle, kimi de gönülle sevilir. Kimi gökyüzünün maviliğinde, kimi ummanların derinliğinde, kimi parmaktaki tek taş ile, kimi bardaktaki çay ile. Kimi batan günün kızıllığı, kimi doğan ayın hüznüyle sevilir. Kimi bir ninni gibi sessiz ve derinden, kimi de bir bozlak gibi garibin ciğerinden. Kimi üç telli ile Ege'den, kimi Dalal gibi Mardin'den sevilir. Kimi parası bitene kadar, kimi beş parasızdır ama muhabbet ehlidir sevilir. Kimi gülüşteki esrar ile, kimi yanaktan süzülen yaş ile ömür boyu sevilir. Bizi İstanbul'dan buraya getiren işte o bir bardak çayın hatırıydı. Ne demişti Ahmet Kutsi Tecer? Orada bir köy var uzakta. Ve biz Sakarya'dan, İstanbul'dan o uzakta olan köyü görmeye geldik. Hoş geldik, sefa geldik.